Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Ee, sizden ricam iki üç dakikanızı ayırıp bir videomu baştan sona e, izleyip ve dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikle konum şu. Ee, EALBOOST cihazımızla alakalı bayilik isteyen arkadaşlar veyahut işletmeler. Ee, bakın elinizi çabuk tutun diye e, söylüyoruz zaten. Niye? Bizim daha önceden bayilik verdiğimiz illerde bazı takipçilerimiz varmış. Ee, iş yerleri, otoservisleri, her neyse artık. Ee, bunlar bizi takip ediyormuş ama işte hallederiz, ararız, ederiz diyene kadar biz o illere bayilik verdik. Şimdi o ilden arkadaşlar arıyor ee, ama şansını kaybetmiş oluyor. Çünkü biz o ile bayilik verdik, o ili kapatmış olduk. Onun için e, hazır ayağınıza gelmiş böyle çok güzel bir işi e, bir an önce değerlendirin. Her zaman fırsatlar ayağınıza gelmez çünkü. Geldiği zaman da muhakkak değerlendirmek gerekiyor vakit kaybetmeden. Ee, biz bayilerimize zaten internet üzeri tüm reklam desteklerini falan veriyoruz. Bir diğer mevzuat, EALBOOST cihazımızla alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Ee, cihaz bir hava kontrol ünitesi, yani elektrik, elektronik beyin yazılımı değil. Ee, mekanik bir hava kontrol ünitesi. Yan, e, havayla yanma verimini arttırıyor. Araç sahipleri daha önce gittiği aynı hızları cihazımızdan sonra artık daha az gaza basarak gidebiliyor. Cihaz tek cihaz. Bir sefer alıyorsunuz. Mevcuttaki aracınızı satarken cihazı söküyoruz. Veya siz söküyorsunuz, eliniz anahtar tutuyorsa aldığınız herhangi farklı yakıt tipli bir aracına aynı cihazı geri kullanıyorsunuz. Montajı sadece on ile on beş dakika arasında sürüyor. Cihaz için tüm içten yanmalı motorlar e, da, e, motorlarda kullanılabiliyor sistemimiz. İçten yanmalı derken kastımız ne? İşte L P G, dizel, benzinli, C N G, hibrit gibi tüm araçlarda oluyor. E, tek sistem, tek cihaz. E, aracın alt devirlerinde de aynı zamanda bir canlanma oluyor. Yani araç kendini daha erkenden topluyor. Motor sesinde bir azalma oluyor çünkü motorunuz artık daha rahat nefes almaya başlıyor. Aynı zamanda da yakıt düşürdüğü gibi alt devirlerde canlandırıp performans elde ettiğiniz gibi motor mekanik ömrünü de uzatıyor. Nasıl? Havayla yanma verimini arttırdığından dolayı motor içerisinde, egzozda, emme manifoldunda, E G R sisteminde veya sibop kafalarında oluşmuş taze, kemikleşmemiş kurumları da e, çözdürüyor. Bu sebepten dolayı da mekanik ömür artışı da sağlamış oluyor. Dediğim gibi cihazı bir sefer alıyorsunuz. Elektrik, elektronik beyin yazılımı değil, cihazın bakımı yok. Sistem e, gerçekten çok çok on numara bir sistem. E, ve tüm araç kullanıcılarımız e, yüzde otuza yakın bir yakıt tasarrufu elde ediyor. Yani şöyle göz önünde bulundurun. İki arkadaşsınız, ikinizde de aynı araç var. Aracınızın ikisinin içinde de aynı sayıda yolcu, aynı sayıda yük var. Peş peşe bir yere gittiğinizi düşünün.
İstasyona giriyorsunuz. Biriniz iki bin liralık yakıt alırken diğer arkadaşınız EALBOOST cihazımızı kullandığı için siz iki bin lira aldığınız yerde o bin dört yüz liralık yakıt alıyor. Yani bunlar çok ciddi bir rakamlar. Ee, dediğim gibi bayilik isteyen arkadaşlar da abi izlemeyin. Bir an önce bizi arayın. Ben şimdi buraya internet sitemizi de adresini gireceğim. Telefon numaramızı da gireceğim. Beklemeyin abi. Yani bu sistem gerçekten ee, tüm araçlarda olması gereken bir sistem. Ve araç değişiminde aracın üzerinde göndermiyorsunuz dediğim gibi. Bir sefer alıyorsunuz. Sök tak sök tak. Hepsi bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.